Planın bu mu Arif? Okuldan eşya mı yürüteceğiz abi?
Evet abi. Daha iyi bir fikri olan varsa buyurun dinliyorum.
Beyler sakin olun. Uzlaşabiliriz abi. Bakın bunlar okulda kullanılmayan malzemeler abi. Siz çalışıp para kazanınca yerine yenisini alırız. Bunları da yerine koyarız.
Evet abi. Bunlar buraya atılmak için bırakılmış. Biz hepsini alalım eve götürelim oğlum.
Kopil'im o elindekini ne yapacağız Allah aşkına?
Ya abi niye öyle diyorsun ya? Burada atılmaya bırakıldıysa elbet bizim evde bir işe yarayabilir.
Tabii oğlum.
Ya Arif'im saçmalama ya. Biz okuldan nasıl kaçarız diye düşünüyoruz. Siz okulu eve götürüyorsunuz ya. Manyak mısınız oğlum siz?
Beyler. Abi elimizi çabuk tutalım ya. Mennan uyanacak şimdi. Çabuk abi. Kamyonetin kirası da tıkır tıkır işliyor.
Evet abi hadi hadi.
Tut abi bunu da. Yakala.
Al abi bunları.
Evet.
Ver abi ver.
Ayıkla.
Seç seç Kopil seç.
Al kopilim, al kopilim. Ne lan?
Oh, beyler yeni koltuk takımımız nasıl?
Oğlum nereden buldun bunu ya?
Oğlum.
Amil Bey'in odasındaki koltuk takımı değil mi bu?
Evet abi dayanamadım ne yapayım çok konforluydu. Hem nereden anlayacak ki bizim aldığımızı?
Oğlum var ya, Amil bu koltuğu bizim aldığımızı anlarsa bizi koltuk değnekleriyle gezdirir ha.
Hadi abi hadi uzayalım artık hadi.
Hadi atla hadi.
Ah, abi yarın da evi temizlettik mi? Mis gibi olur mis. Hadi abi hadi gidelim.
Bas baba.
Oo, şuranın haline bakın ya. Biz burayı iki üç günde anca temizleriz be eleman.
Ay vallahi bu sefer harbi eleman olduk ha. Temizlik elemanı.
E ben hiç temizlik yapmadım. Nereden başlayacağım bilmiyorum.
Kızlar, ben alışkınım. İsterseniz organizasyonu ben yapayım. Ben uyarım.
Eh, seni dinliyoruz Rüyacığım.
Kim o ya?
Ay hırsız mı yoksa?
Siz arkama geçin, ben sizi korurum. Kimsin sen?
Bu ne? Ne bu?
Ay!
Kimsin?
Sen kimsin?
Önce ben sordum.
Bak bir kere ben senden büyüğüm. Üstelik de hacıyım, üstelik de bu evin sahibisiyim.
E, öyle desene bey baba. Ee, biz şeyiz.
Ne?
E, şeyiz biz, çocukların yeğenleriyiz.
Tabii. Ya tabii tabii. E, hatta ben Kopil'in kız kardeşiyim. Bakın ne kadar da benziyoruz.
Ben onlara demedim mi? Buraya karı kız getirmeyeceksiniz bu eve diye.
Bey baba.
Beton beton. Şşş, tamam tamam arkadaşlar sakin olun. Ee, amcacığım biz evi temizlemeye geldik. Temizleyeceğiz sonra da gideceğiz.
Yemin et.
Kur'an çarpsın hacı amca.
Bak, şimdi gidiyorum. Ama gece yatmayan kalırsanız polis çağırırım, haberiniz olsun, tamam mı? Kolay gelsin.
Bana kız dedi ya.
Tamam beton gitti işte. Hadi kızlar biz de işimize başlayalım artık.
Hadi başlayalım. Nereden başlayalım?
Gamze, hadi mutfağa gidelim.
Ne alacağım?
Abi Arif dolabı taşır. Ortega ile ben yatağı taşırız. E Kopil de cüce, bu ıvır zıvırları da o taşır. İyi be, çok zor olmayacak ha.
Hı hı. Ne yapıyorsun şimdi?
Eşyaları nasıl toplayacağım onları planlıyorum abla.
Hangi eşyaları?
E oda mı?
Bu oda senin değil ki, bu eşyalar senin değil ki.
Ne demek bu eşyalar senin değil ki?
E tabii senin değil, biz mobilyalı tuttuk bu evi, hatırlasana. Çoğu Metin Bey'in, kalanını da ben kendi maaşımla aldım.
E, ama bana aldın.
Evet sana aldım ama şimdi geri alıyorum.
Ben nerede yatacağım peki?
Ay bilmiyorum, o tabii senin sorunun. Kazık kadar adam oldum dedin ya. Gider bir genç odası alırsın artık kendine.
Abla, genç odaları ne kadar haberin var mı?
Benim haberim var da asıl mühim olan senin haberinin olması. Değil mi, sen demedin mi sorumluluk sahibi olmak istiyorum. Onun için yeni ev tuttunuz. Para kazanırsın, gidersin bir mobilyacıya tıpış tıpış güzel güzel kendine eşyalar alırsın, tamam.
Abla bana başta eşya lazım. Para kazanıncaya kadar.
İyi geceler oğlum.
E, abi ne yapacağım ben şimdi? Yatacak yerim yok.
Arkadaşlar, Amil Bey'in koltuğu benim, kimse elleşmesin abi.
Hop hop, nereden senin oluyormuş? Bu evde yataklar dahil her şey ortaktır abi.
Pikaçu, evde yatak mı var abi?
Ha. Abi üstünde oturduğun şey ne?
Oğlum saçmalama ya, minderde yatılır mı?
Abi ısıtmalı su yatakları sipariş ettik ama daha gelmediği için şimdilik bunlarla idare edeceğiz.
Ya arkadaşlar, ben eşyalarımın ortak kullanılmasından yana değilim. En kişiselinden. Oğlum zaten kendi evimde hiçbir şeyim bana ait değildi. Bari burada olsun ya.
Ha, tamam abi, iyi oldu o zaman. Herkesin malı kendine bundan sonra. Peki. Bilelim de.
Ama onlar aynı kanıda değiller.
Yakaladım. Tamam Ece.
Bunun için kavga bile edebilirler.
E, Kopilim, e, televizyonu biraz şöyle çevir de bize bakalım ya. <laughs>
Çeviremem be Ortega.
Bu savaş aynı dişiyi paylaşmamaktan kaynaklanmıyor.
Görmek istiyorsan kafanı çevirirsin.
De dişiler için armağan hazırlıyorlar.
<laughs> Hani benim televizyonum da o açıdan söylüyorum.
Mülkiyet kavgası bittikten sonra erkek harekete geçer.
Nasıl? İyi oluyor muymuş herkesin kendi malının olması?
Topunun arka kısmına geçer ve
İyi de abi, televizyon bir kere ortak kullanılmalıdır ya.
bir top bazen onu çevirerek itekleyen böcekten elli kat daha büyük olabilir.
Vay be.
Ama sorun yok.
Hamam böcekleriyle ilgili belgesel de amma heyecanlıymış abi.
Zira ona itelemiyor. De yuvarlıyor.
<laughs> Normal hayatta görsen bunları o kadar heyecanlı gelmez biliyor musun Ortega? Demek ki televizyonda görüyorsun diye böyle güzel geliyor. Televizyon işte.
Bir dişi bulduğunda dişiyi de aynı oyuna dahil edecektir. İkisi birlikte en az iki dışkı topunu toprağın birkaç santimetre altına gömebilirler. Bu top kendi yumurtalarını da bırakarak ilk yağmurların gelmesini beklerler. Avustralya'da sadece kanguru dışkısıyla beslenen böcekler vardır. Böcekler de Afrika'da olduğu gibi yerin altında büyükbaş hayvanların dışkıları sayesinde hızla
Tamam lan. Hamam böceği.
Biliyoruz mu oğlum, banyoda var.
üremeye başlarlar.
<laughs> Değil mi lan?
Tanıdık sima.
<laughs>
Demek sen de kanatlanıp uçacak yaşa geldin ha Keramettin Efendi. Ben bunu hiç hesap etmemiştim. Ne yapacağım şimdi ben tek başıma? Söylesene bana. Var mıydı böyle yarı yolda bırakmak?